Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ve lekad nasarakumullahu bibedrin ve entum edille. Fettekullaha leallekum teşkurun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem libni Abbas radıyallahu anh. Fa'lem ennen nasra ma'a dille. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderiyyü la yüşekkikenne fil va'di ademu vuku'il mev'ud leh ve in teayyene zemenuh li'ellâ yekûne zâlike kadhan fi basiretik ve ihmaden linuri seriretik. Rıza babında bekle, rahme şayan olayım istersen. Sakın bir dideyi ağlatma, handan olayım istersen. Sipihre çıkmak kolay, Mesih olmak zordur buyurulmuş. Yani gökyüzüne çıkmak kolay ama İsa Mesih gibi olgun, kamil, Allah'ın her takdirine rıza göstermek zor olanıdır. Göğe çıkmak için çareyi kolay buluruz. Ama İsa Mesih olmak için Hazreti Allah'ın elimizden tutması gerekir. Bugünkü hikmetimizde Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu şöyle buyuruyor. La yüşekkikenne fil va'di. Bu hikmette muhatap seyri sülük yoluna giren, Allah ile arasındaki perdelere ve mesafelere daha fazla tahammül edemediği için Allah'ın vuslatını arzulayan insanlara, sadık müritlere aşıklara ve bu yolun yolcularına lazım olan bir edebi ihtar ediyor. La yüşekkikenne fil vaadi. Ey Allah'ın kapısında bekleyen, Allah'ın vaadi hususunda hiçbir zaman şüpheye düşmeyesin. Çünkü iman dağlar kadar günaha tahammül gösterir, zerre kadar şüpheye tahammül etmez buyurulmuştur. La yüşekkikenne fil vaadi. Cenab-ı Hak kelam-ı kadiminde "Üd'ûni estecib leküm" buyurmuş. Siz bana dua ediniz, benden isteyiniz, ben de duanıza icabet edeyim buyurmuş. Bazı durumlarda sevgili Allah'ımız Cibril-i Emin vasıtasıyla peygamberine gelecekle ilgili bir vaatte bulunur. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün rüyasında Mekke'ye ashabıyla beraber gidip Kabe'yi tavaf ettiklerini görmüş. Bu rüyayı sadıkayı sabah ashabıyla paylaşmış. Mekke'yi çok özlemiş olan, Mekke hasretiyle yanan, baba ocağını hasretle arzulayan muhacirler bu rüyadan çok fazlasıyla heyecana kapılıp bir an önce hac yolculuğuna çıkmak istemişler. Netice Hudeybiye senesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı ile beraber hac yapmak için Mekke'nin yanına Hudeybiye'ye kadar gelmiş. Mekkeliler o yıl Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hac izni vermeyip geri dönmek zorunda kalınca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gördüğü rüya hakkında sahabe tarafından bazı itirazlara muhatap olmuş. Hazreti Ömer radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, biz inanıyoruz ki sen Allah'ın bize gönderdiği hak peygambersin.
Şimdi bize Mekke'ye gireceğimizi, Kabe'yi tavaf edeceğimizi haber vermiştin. Niçin geri dönüyoruz? Israrcı olalım dese de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geri dönüşü kabullenmekte zorlanan, Allah Resulüne şahsına itiraz için değil, belki de rüyanın tecellisinin mutlaka bu yıl olacağını düşünenler zorlansalar da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları teskin için şöyle buyurur. Evet, ben Mekke'ye gireceğimizi söyledim ama bu yıl olacağını size söylemedim der. Sahabe hepsi ikna olur ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle geri dönerler. İşte bu durumda ve benzerlerinde olduğu gibi Allah Celle Celaluhu kimi zaman peygamberlerine bir meselede vaatte bulunur. Vahiy tarikiyle. Bazen de peygamber olmayan sevdiği kullarına da gelecekle ilgili ilham tarikiyle onların gönüllerine attığı bir takım bilgilerle gelecekle ilgili bir malumatı önceden bildirir. Nitekim İz evhayna ila ummike ma yuha diyerek Hz. Musa aleyhisselamın annesi peygamber olmadığı halde Hz. Musa ile ilgili ona bir takım ilhamlarda bulunulmuştur. Ve Cenab-ı Hak Hz. Musa'nın annesine neyi ilham etmişse söylediği şekilde de tahakkuk etmiştir. Bu ayetten de anlaşıldığı gibi Allah peygamber olmayanlara da murad ettiğinde kimi zaman rüyayla, kimi zaman kalbindeki kilitleri açarak ilham tarikiyle ileriye yönelik bazı vaatlerde, bazı malumatların ona ulaştırılmasıyla ikramda bulunur. Şeyh Efendi, Mürşid-i Kamil veya kendisine gelecekle ilgili bazı müjdeler veya bazı ikazlarda bulunulan kişi onu etrafındakilerle paylaştığı zaman o Allah dostuna, o veliye, o mürşid-i kamile inanan insanlar, peygamber sünnetinde zerre şaşmayan, Allah'a kulluğunda kusur etmeyen bir insanın söylediği söze itimat edip, söylediği şeyin bekledikleri zaman dilimi içerisinde husule gelmemesi durumunda hemen inkara yeltenmemeleri gerekir.
Çünkü Allah Celle Celaluhu vaat ettiği bir dostu vasıtasıyla bildirdiği şeyin zamanı müteayyin de olsa, belirlenmiş de olsa Allah Celle Celaluhu bize bazı vaatlerin zahirini bildirir ama zahirin bildirilmesi batının evsafıyla beraber olmayabilir. Allah bize zahir bilgisini verir ama batının evsafı, görünmeyen tarafta hangi şartların olması gerektiğini, hangi vasıfların olması gerektiğini bildirmez. Nitekim Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Bedir'de yardım edeceğinin sözünü vermiştir. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ وَاَنْتُمْ اَذِلَّةً. Allah Celle Celaluhu daha Bedir'e çıkmadan önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme o gün fethin olacağı, o gün galibiyetin olacağının müjdesini vermiştir. Ama buna rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdelendim diyerek üzerine düşen vazifeyi yapmaktan geri kalmamıştır. Üzerindeki hırkası omuzlarından düşünceye kadar, geç vakitlere kadar çadırında ısrarla Allah'a dua etmiş, Allah'a el açmış, yalvarmaya devam etmiştir. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme ahduke ve va'duke Allahümme in tehlik hâzihil isabetu lem tu'bet ba'del yevm buyurmuştur. Ey Allah'ım, bize vaadini lütfeyle, bize ahdini ihsan eyle. Allahümme in tehlik hâzihil isabetu, eğer şu İslam ordusu bugün helak olursa lem tu'bet ba'del yevm, bugünden sonra sana ibadet edecek yeryüzünde kimse kalmayacak Allah'ım. Seni hakkıyla takdir edecek kimse kalmayacak yeryüzünde diyerek Efendimiz son ana kadar duadan geri kalmamıştır. Hatta Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu an, ey Allah'ın Resulü, kendini niçin bu kadar yırtıyorsun? Kendini niçin bu kadar yoruyorsun? Niçin kendine bu kadar zorluk çıkarıyorsun? Halbuki Allah Celle Celaluhu sana zafer vaat etmedi mi dese de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zahire bakarak batının evsafını ihmal etmeden duaya devam ediyordu. İşte bu sebepten dolayı sevgili Allah'ımız Geleceğe dair bir vaatte bulunur. Ayet-i kerimede müminlere vaatler vardır. Keteballahu le'aglibenne ene ve rusuli. İnnallaha kaviyyun aziz. Allah levh-i mahfuzda yazmıştır. Keteballahu le'aglibenne ene ve rusuli. Ey kullarım, ben yazdım, ben takdir ettim ki ben ve yeryüzündeki elçilerim daima galip olacaklar. İn tensurullaha yansurküm. Siz Allah'ın dinine yardım etmeye devam ettikçe Allah da size yardım etmeye devam edecek. Mutlaka size yardım edecek. Allah Celle Celaluhu'nun müminlere, inanan kullarına vaatleri vardır. Ancak o vaatlerin batında, perde arkasında hangi vasıflarla beraber tahakkuk edeceği bazen peygambere de, bazen bir veliye de, bazen kuluna da gösterilmez. İşte biz o evsafı bilmediğimiz için vaadin yerine gelmediği hususunda tereddüte kapılabiliriz. La yuşekkikenne fil vaadi. Ey kardeşim, ey sadık mürit, Allah'ın vaadinde şüpheye düşmeyesin. Seni şüpheye düşürmesin ne? Ademu vuku'il mev'udu leh. Sana vaat edilen şeyin istediğin zaman diliminde, beklediğin anda vuku'a gelmemesi. Ve in teayyene zemenuhu. Her ne kadar zamanı belli de olsa, bugün demiş olsalar da Allah'ın sana vaat ettiği şeyin denilen günde ve saatte tahakkuk etmemesi seni şüpheye ve tereddüte düşürmesin. Buradaki şüphe Allah'ın varlığında şüphe değil veyahut da Allah'ın vaadine sadakat göstermesinde şüphe değil. Zaten Allah'ın varlığında şüphe küfürdür. O tarikat adamlarına yakışacak bir durum değildir. Muhatap da onlar değildir. Buradaki şüphe Allah'ın vaadine hulfetmesi meselesiyle de ilgili değildir. Muhatap Allah'ın varlığını kesin olarak kabul ediyor. Allah'ın vaadinde asla muhalefet etmeyeceğini de biliyor. Peki şüphe hangi hususta? Şüphe Allah Celle Celaluhu adili mutlaktır. Adili mutlak olan Allah Celle Celaluhu bir işi vaadini yerine getirip getirmeme hususunda da muhayyerdir.
Onun hikmeti bizim istediğimiz şekilde tecelli etmeyebilir. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu muhtar ve muhayyer olmasından dolayı bizim istediğimiz zamanda ve şekilde vaadini yerine getirip getirmeyeceği hususunda tereddüttür. Allah Celle Celaluhu'nun seni bekletmiş olması, vaadinin yerine gelmemesi seni tereddüte, seni şüpheye sevk etmesin. Eğer böyle bir duruma düşersen, Allah'ın huzurunda açtığın ellerin yavaş yavaş ümidini yitirerek aşağıya düşmeye ve geriye çekilmeye başlanırsa, لِأَلَّا يَكُونَ ذَٰلِكَ قَدْحًا فِي بَصِيرَتِكَ. O zaman bu durum senin basiretinde, yani gönül gözünün açılmasına bir körlük sebebi olabilir. Allah Celle Celaluhu gönül gözün açılsın diye düştüğün bu yolda sana imdad etmesini beklerken, eğer şüpheye düşersen, tereddüte düşersen, mürşidin hususunda, yolun hususunda, yürüdüğün ve emeğin hususunda, Allah'tan beklentilerin hususunda tereddüte düşersen, bu basiret gözünün körelmesine, kapanmasına ve ihmaden linuri seriretik, yine gönül gözünde Allah tarafından verilen iman nurunun yavaş yavaş sönmesine, bu yolda heyecanın gitmesine vesile olur. Şüphe en büyük hastalıkların başıdır. İnne evvele zembi el hatratu kema enne evvelel gaysi el katratu buyurulmuştur. İnne evvele zembi, günahın en küçüğü, günahın ilk adımı el hatratu, kalbe düşen tereddüt ve şüphedir. Kema enne evvelel gaysi, nasıl ki yağmurun evveli ilki en küçüğü el katratü damlaysa, günahın da en küçüğü el hatratü hatredir. Yani kalbe düşen şüphedir. Onun için salik Allah'ın huzurundayken gönlüne gelebilecek şüphelere asla mahal vermemelidir. Allah vaadini geciktiren değil, biz isteğimizde acele edeniz. Acele eden biz. Yoksa Allah ne vaadine hulfediyor ne de vaat ettiği şeyi vaktinden sonraya tehir etmiyor. Bir hanım annemiz zaman zaman bizi ziyarete gelir.
Geldiği zamanlarda yaşadığı bazı sıkıntıları paylaşmaya başlar. Paylaştığı sıkıntılardan epeyce anlatıp konuştuktan sonra kendi kendini ve dolayısıyla yaşadığı sıkıntılardan çıkardığı dersi ortaya koyarak bizi ve kendisini teselli etmeye uğraşır. Başını öne eğer ve şöyle der: Evladım, ne yapacaksın? Dünya imtihan yeridir. Sabretmekten başka, Allah'a istinad etmekten başka yapacak bir şey yoktur. Allah'a havale edeceğiz, Allah'a bırakacağız, Allah'tan istemeye devam edeceğiz diyor ve sonra sesini biraz düşürüp diyor ki, kurban olduğum, o da geciktiriyor diyor. Allah Celle Celaluhu geciktirmiyor. Belki hulikal insanu min acel, Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi insan aceleden yaratılmıştır. Fıtratında arzu ettiklerine, istediklerine bir an önce ulaşma gayreti vardır. Acele eden biziz, yoksa vaadini geciktiren Allah Celle Celaluhu değildir. Cenab-ı Hak kapısında sonsuza kadar beklemeyi bizlere nasip eylesin. Rıza babında bekle. Rahme şayan olmak istersen, Allah'ın her yaptığı işe razı ol ki senin cennete gireceğin kapı rıza kapısı olsun. Olsun ki rahme şayan olmak istersen, Allah'ın merhametine nail olmak istersen, Allah'ın rıza kapısında bekle. Sakın bir dideyi ağlatma, handan olmak istersen. Sakın ola ki hiçbir gözün yaşını akıtma. Kimseyi gücendirme, handan olmak istersen. Eğer sen bu dünyada yüzü gülen bir insan, ahirette de gülerek karşılanan birisi olmak istersen, kimseyi ağlatma, ağlatma ki ağlatılmayasın. Allah'a emanet olun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.